Matematik Defteri. Yazan Cemal Şakar. Seslendiren Kevser Hattatoğlu. Gökdelenlerin arasında kala kalmış birkaç sokak. Henüz kamulaştırılamamış. Sokakta her şey yıkık dökük. Yıkık döküklüğü yaşanmışlığından değil, kötü malzemeden. Kötü malzeme insanın iliklerine işlemiştir. Rutubetli tavandır, dökülmüş sıvadır, yanlamış duvardır, çökmüş kanepedir. Solmuş perdedir, eskimiş yemektir, çürümüş meyvedir ve insan malzemedir. Ve insanın elinde malzeme solgunlaşır, çürür, ölür. Kamu gelir, bu çürümüşlüğün üzerine döker betonu ve her şeye hayat bahşeder. Kamu Hızır'dır. Dokunduğu canlanır. Canlanır çünkü gökdelen seradır. Camlarıyla sarar sarmalar. Bütün çürümüşlüğü içine alır, renkli camların ardına gizler. Oysa burada her şey sokaktadır. Yani meydanda, yani kamu önünde. Çamaşırlar sokağa asılır, çocuklar sokağa bırakılır, mutfak pencerelerinden yanık soğan kokuları sokağa taşar, bacalar kara dumanını sokağa bırakır, anneler babalar işte güçte, nineler dedeler sokakta, ağaçlar eğilmiş ama ölmemiş, ölmek için fırsat kolluyor, çiçekler pencerelerde, evlerin girişinde güneşi arıyordur. Güneş buraya doğrudan düşmez. Etraftaki gökdelenlerin renkli camlarından düşer. Güneşe bakarak zamanı tayin etmek mümkün değildir. Zaten güneş zaman değildir. Zaman işle ev, açlıkla tokluk, kötülükle iyilik arasına sıkışmış bir şeydir. Bu daracık sokaklarda gölgeler insana ve nesnelere ait değildir. Küçük bir kızın gölgesi duvarda deve dönüşür. Bir banka oturabilmek için çok yüksek merdivene ihtiyaç vardır. Gerçeklik parçalanır. İnsan kendisine ait parçayı bulamaz. Çünkü o da zamanla mekanın arasına sıkışıp kalmıştır. Aysun'un havuz problemlerine henüz kafası basmamıştır. O kendisinden uzun gölgesini kovalar. Sonbaharla birlikte sararan yaprakların dallarında pır pır edişini seyreder. Yalancı bir güneş düşer pır pır yaprakların arasına. Yapraklar bıçak gibi keser yalancı güneşi. Güneş, Aysun'un yüzüne kesilmiş bir ışık olarak düşer. Yüzünün yarısında kesik güneş, diğerinde zamanın ve mekanın dansı. Eve yaklaşınca hızlı yürümeyi bırakıp sekmeye başlar. Sekmeye başladıkça sırtındaki okul çantası sağa, boynundaki beslenme çantası sola havalanır. Kanatlanır uçar. Formasının cebindeki şekerler, çikolatalar sağa sola saçılmaya başlar. Çocuklar bilir Aysun'un şeker ve çikolata saçacağını. Peşindedirler. Yanılmazlar. Aysun şeker ve çikolata olup yağar sokağa.
Bir keklik misali seke seke eve yaklaşır. Umrunda değildir saçtıkları. Nasılsa öğretmeni yarın yine verecektir. O ne istese alır verir öğretmeni. Evde henüz anne baba yoktur. Sokağın çağrısına kapılır. Çantayı kapı önüne bırakıp sokağa dalar. Ne yana dönse solgun, kesik güneş onu bulur. Sırtı göğe yakındır. Yaslansa yaslanır hani. Yaslanınca güvendedir. Gölgesi gelir kucağına oturur. Derlenip toplanır. Gerçek bir ayna gibidir. Gelir karşısına dikilir ve kendini görür. Az sonra bir şekilde parçalanacağını bilmez. Çocuklar bilmeyişleriyle temizdir, masumdur. Bacalardan çıkan kara duman akşamın karanlığına karışıp yok olurken sokaktakilerin eli ayağı çekilir. Aysun artık eve gitme vaktinin geldiğini bilir. Anne mutfakta, baba televizyon karşısındadır. Soba yakılmıştır, oda ısınmıştır. Herkes elini ayağını çekmiş, odanın sıcağına sığınmıştır. Buradakilerin eli ayağı kısadır. Bu sayede iş bulabilirler. Anne, gündeliğe gittiği eve her girdiğinde şaşa kalır eşyalara, insanlara, en çok da buzdolabını açınca. Bir dünyadır buzdolabı. Bir dünyanın buncacık bir şeye sığıvermesi aklın alacağı iş değildir. Uzanmaz o dünyaya. Sabırla açar, kapatır, alır, bütün hüneriyle pişirir. Evde hep kabuller, kalabalıklar. İkindi ezanının eve dolduğunu bir o duyar. Duyar ama ev kalabalıktır. Hizmette kusur edilmemelidir. Baba konfeksiyonda, merdiven altında. Ne S G K, ne sendika, ne fazla mesai, ne şu ne bu. Belirsiz zamanlarda aldığı belirli asgari ücret. Elleri iğne deliği, elleri kopan iplik, elleri kaptırılan makine. Elleri her şeydir, kısadır, hızlıdır, güvenlidir. Ne zamandan çalmayı bilir, ne mekandan kaçmayı. Elleriyle hep makinenin başında. Makine doymak bilmez bir iştahla yer. O habire onu doyurmaya çalışır. Eve gelince ters düşer. Onu ayakta tutan televizyondur. Sobanın yaydığı sıcaklıktır. Ama illa bir yerden esinti hissedilir. Oysa her yer naylonla kapatılmıştır. Gökdelenlere çarpan rüzgar geri döner, illa kendine bir yer bulur ve sokulur oraya.
Aysun bazen çıplak ayaklarında, bazen ısınmayan ellerinde, bazen yüzünde hisseder rüzgarı. Ürperir. Sokakta ağaçlar sallanır, çatılardan bir şeyler uçuşur. Uçuşan şeyler gökdelenlere çarpar, onların etrafında döner durur. Onlar şikayet eder, zabıta gelir, zabıta gelince rüzgar diner, ağaçlar durur, çatılar yatışır. Anneler çocuklarına sarılarak korkularından gizlenir. Babalar ayakta, dimdik, bütün yüklerini dizleri çeker. Yine bir ihtar çekilir sokağa. Pazar günleri kimileri elinde çekiç testere çatılara tüner, kimileri ağaçlara nizamat verir, kimileri rüzgarla konuşur. Sabah namazıyla anneler babalar kendilerini bırakırlar yola. Yol alır onları, kucaklar ve götürür. Nineler, dedeler sabah namazından sonra ellerinde cüzler. Buralarda sabah böyledir. Gece yarısına doğru sobalar söner, odalar soğur ve çocuklar ürperir. Ürperme, uyanma vaktidir. Nineler, dedeler hazırlar çocukları. Aysun ürperince kalkar. Divanın yanı başındaki sandalyede kıyafetleri, mutfakta beslenme çantası hazırdır. Rüzgar, ağaçlar, çamur yoldaşıdır onun. Hızla yürür. Okul sıcaktır, sokak soğuk. Okula yaklaşınca başlar keklik gibi sekmeye. Sırtındaki okul çantası sağa, boynundaki beslenme çantası sola havalanır. Başlayınca sekmeye ödevler gelir aklına. Öğretmen sınıfa gelmeden arkadaşlarının başına üşüşüp havuz problemlerini ona soracağını düşünüp gülümser. Ellerini çantasına atar, matematik defterini bulamaz. Öğretmenin evinde unuttuğunu hatırlar.